Mecliste her gün bir bakan gidiyor ve o bakanlar oraya gittiklerinde CHP'li milletvekilleri de kendilerince muhteşem bir gösteriyle bu bakanları karşılıyorlar.
Bunlar da 90'lı yıllardan kaldı. Bu 90'lı yılların sembolü. Siz iktidardaydınız o zaman.
Nevşin Mengü'yü de getir bakalım.
Bakanlıkların bütçe görüşmelerinde Veli Ağbaba çok aktif. En son Adalet Bakanı'na Beyaz Toros göndermesi yapmıştı. Yılmaz Tunç da diyor ki Beyaz Toros 90'ların sembolü. 90'larda bu siz vardınız iktidarda diyor. Bunun bir ortası yok mu ya? Her şeyde sanki bir komikli video olmak zorunda değil sanki yani.
Tam da Nevşin Mengü'nün dediği gibi Adalet Bakanı Tunç, o Toroslar sizin iktidarınız dönemindeydi diyerek siperden çıkıp tek kurşunla bütün şovu bitiriyor. Baba sen kendini bu duruma niye düşürüyorsun ya? Biliyorsunuz mecliste toplantı her gün bir bakan gidiyor bu meclisteki bütçe görüşmelerine. Her gün bir bakan gidiyor ve o bakanlar oraya gittiklerinde CHP'li milletvekilleri de kendilerince muhteşem bir gösteriyle bu bakanları karşılıyorlar. Onların kendi ifadelerine baktığımızda yani her yapılan gösteri sonrasında gelen her bakana birer tokat atıp gönderiyorlar. Bununla övünüyorlar mesela. Büyük iş yaptık biliyor musun? Dün mesela şey geldi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç geldi. Birader, vallahi baba ne yaptım biliyor musun? Ne yaptım baba? Vallahi çıkardım bu beyaz torosları. Dedim ki bak Sayın Bakan, bak Sayın Bakan, görüyor musun savcıların masasında bu beyaz toroslar var. Mustafa bir getir o görüntüyü ya. Allah aşkına ya. Beyaz toroslar.
Bunlar da 90'lı yıllardan kaldı. Bu 90'lı yılların sembolü. Siz iktidardaydınız o zaman.
Şimdi Nevşin Mengü'yü de getir bakalım. Nevşin ne diyor? Eleştiriyor.
Bakanlıkların bütçe görüşmelerinde Veli Ağbaba çok aktif. Her bütçe görüşmesinde başka bir mizansen yapıyor. İşte ne bileyim kasket takıyor. Spor Bakanı'na kırmızı kart gösterdi falan. Bakan da dedi ki Gençlik Spor Bakanı VAR'dan geçmez falan. En son Adalet Bakanı'na Beyaz Toros göndermesi yapmıştı. Yılmaz Tunç da diyor ki Beyaz Toros 90'ların sembolü. 90'larda bu siz vardınız iktidarda diyor. Bu demek istiyorum, anladım, tamam, tabii video dönemindeyiz. Bunun bir ortası yok mu ya? Bir ortası yok mu? Bilmiyorum ki. Ben, mesela dönüyor işte Gençlik Spor Bakanı VAR'dan geçmedi hadi yallah diyor. İşte Adalet Bakanı 90'larda biz mi vardık bize ne bay bay diyor falan.
Yani tamam, CHP sadece hani bunu söyleyenler de var. Tek konu bu değil, İBB iddianamesi değil. İşte halkın da sesine kulak ve halkın da sesini duyursun falan. Ama bunun bir ortası yok mu? Yani her şeyde sanki bir komikli video olmak zorunda değil sanki yani. Hani her şeyde mizansen yaptık, işte oradan da bakana laf çaktık. Bakan da bilmem ne. Sanki her şey böyle değil. Yani kusura bakmayın, kızılıyor CHP'ye eleştiri yönelttiğimiz zaman ne yapsın adamlar diye ama şimdi bilmiyorum yani ben şey bulmuyorum. Meclisteki bu komikli şakalı şeyleri falan. Bakanlar dönüyor daha çok bozuyor CHP'lileri yani. Millet de hazır cevap yani bu devir.
Ortası yok mu diyor Nevşin? Yok. Şimdi Meclis Plan Bütçe Komisyonu burası. Oraya çıkıyor adam. Adalet Bakanı geliyor. Adalet Bakanı'nın önünde elinde beyaz toroslar bir maketle çıkıyor. Hani şu 90'ların karanlığını, faili meçhulleri, gölge devlet efsanelerini hatırlanan o şey var ya, toroslar. Onu hatırlatıyor adam. Ya 90'lı yıllarda iktidarda kim vardı? Kim vardı? AK Parti mi vardı? Yok. Ama bugün gördüğümüz bu fotoğraflar var ya arkadaşlar. Gölge falan değil. Baya bildiğin ucuz tiyatro. Yani adam orada tiyatro çeviriyor. Diyor ya kasket takıyor bilmem ne yapıyor. Veli Ağbaba elinde maketle poz kesiyor. Şapka takıyor. Bilmem ne getirdi. Dün bir de şey getirdiler. Cezaevi parmaklıklar getirdiler. Bir anlamda sanıyorsun ki devlet içinde karanlık bir dosya çıkaracak. Yok. Bildiğin plastik maket maket. Anlatabiliyor muyum? Ya da bildiğin bir demir parçası. Bak parmaklıklar var burada. Ve beklenen oluyor biliyor musun? Ne oluyor? Tam da Nevşin Mengü'nün dediği gibi Adalet Bakanı Tunç, o toroslar sizin iktidarınız dönemindeydi diyerek siperden çıkıp tek kurşunla bütün şovu bitiriyor. Baba sen kendini bu duruma niye düşürüyorsun ya? Tokat gibi. Sesini meclisin mermerinden duyarsın. O kadar sert konuştu Adalet Bakanı. Nevşin Mengü de çıktı işte bu konuda konuşma yapıyor. Kadın haklı. Çünkü orada eleştiri yok. Şov var. Ya adam eleştirmiyor. Adamın meclisle Adalet Bakanlığı'nın bir bütçesiyle vesaire ilgisi yok.
Ya da İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ile ilgili de öyle. İlgi yok yani. Sadece başına kasket takıyor, kırmızı kart gösteriyor. Ya arkadaş, bütçe, bütçe, Türkiye'nin bütçesi konuşuluyor. Sen bütçeyle ilgili bir şey diyor musun? Yok. İşte Nevşin de bunu diyor. Diyor ki bu yöntem bitmiş. İnsanlar bu numarayı yemiyor, yemiyor Veli Ağbaba. Yemiyor diyor. Haklı Nevşin Mengü. Çünkü kimse 2025 yılında maket arabayla devlet eleştirisi yapılmasına inanmıyor ya. Siyaset bu kadar ucuzsa pazarda limon satsanız da, pazarda limon satsanız daha ciddi görünürsünüz ya. Rahmetli Erdal İnönü limon sıkıyordu ya. Siyaset yapıyordu ya. Daha ciddi bir görüntüydü. Ya arkadaşlar açık konuşalım. Sevgili Veli Ağbaba, tramvayla siyaset yapılmaz. Hele tramvayı maketle teşhir etmek artık komik bile değil ya. Vallahi değil, billahi değil. Yani şu görüntüleri ortaya koyduğunuz zaman sonra bir kendinizi izleyin. Siyasetin derinliği kalmamış. Yüzeyinde köpük arayanın halidir bu. Anlatabiliyor muyum? Derinliği bilmiyorsunuz. Siyasetin derinliğine kopmuşsunuz. Yüzeyinde köpük arayanın hali. Sen öyle bir duruma düşmüşsün. Bir kendini izle. Sayın Ağbaba, siz 90'ların karanlığıyla hesaplaşacaksanız eğer, bence önce partinizin o yıllardaki defterini açacaksınız. Cesaretiniz yoksa makete sarılmak vallahi kimseyi etkilemez. Sadece hepimizin güldüğü gibi size güldürür. Bu iş öyle toros sallamakla olmuyor. Toros'u sallarsın. Karşı tarafta sizin zamanınızda daha büyüğünü sürdünüz diye cevap verir ve oyun biter. Bitti de. Türkiye'nin hafızası güçlüdür ama sabrı da çok kısadır. Millet artık eski defter tiyatrosu görmek istemiyor. Maketle kafa ütülemek yerine milletin önüne plan, program, çözüm koyun kardeşim. Nevşin de öyle diyor. Çözüm getirin diyor. Şov yapmayın diyor. Yoksa kusura bakmayın. O Toros maketi de, kürsü de, orada konuştuğunuz şey de boş, kuru, sıkı gibi patır patır dökülür ki döküldü. Yani Yılmaz Tunç'un verdiği cevapla her şey ortaya serildi. Dedim ya, tokat gibi suratınıza çarptı.
Ya arkadaşlar, sevgili CHP'liler, Veli Ağbaba, siyaset korku figürü sallamak değil. Bugün 2025 Türkiye'sinde maket Toros'la tehdit iması yapan siyasetçi kendi gölgesine bile söz geçiremiyor demektir. Siz hala orada mısınız ya? Derler adama. Gerçek meydan okuma şu. Gel kardeşim. Hukuk nasıl kurulacak? İnsan hakları konusunda ne diyorsun Sayın Yılmaz Tunç? Bu Selahattin Demirtaş'ın tahliyesiyle ilgili bir şey var mı? Yeni bir şey var mı? Ya bu kayyumlar içeride tahliye edilecek mi? Yeni bir neydi? Yargı yasasıyla ilgili, yeni yargı paketiyle ilgili bir şey var mı? Devlet şeffaflığı nasıl sağlanacak? Bunları konuşacaklarına, bunları soracaklarına yok. O maket Toros'u bir yere bırakın. Çünkü o araçla gidilecek tek yer, vallahi de billahi de çok samimi bir şekilde söylüyorum, ciddiyetin mezarlığıdır arkadaşlar. Bırakın. Bırakacaklar mı bilmiyorum vallahi.